Sizler için bugün dedik ki bir kısa tura çıkalım. Siz hafta sonu canınız sıkıldı, bir şeyler yapalım dediniz. Dediniz ki ne yapabiliriz? Uludağ'a gidelim dediniz. Gel abi gel. Şimdi yaklaşık 1,5 saatlik seyahat süremiz olacak. Burada kitaplar var, görüyorsunuz. Çok fazla okumayı seven bir millet. Genel kültür desen var. Bak bak. Edebiyat desen var. Duek desen var. Farabi desen o da var. Okumayı seven bir millet olarak Japonlar bizi kıskanıyor.
Otobüs biletlerimizi aldık. İstanbul'dan Bursa'ya her yarım saatte bir araç var. Şimdi otobüsteyiz. Bakalım bu <laughs> seyahatte bizi neler bekliyor, neler göreceğiz. Normalde biliyorsunuz ki maskesiz binmek yasak. Ta ki tramlar gelene kadar.
Bursa'ya giriş yaptık. Otobüs durakları o tarafta. Şimdi buradan çıkıp otobüse binip tuttuğumuz eve gideceğiz inşallah. Yalnız Bursa hakikaten soğuk, gelir gelmez de bakın mimari deseni var. <laughs> Otogar burası yani, düşün. <laughs>
Ekonomik olsun diye, bütçemizi aşmasın diye kalacağımız yeri bir otel olarak değil de Airbnb adlı uygulamadan bulduk. Birazdan size iç kısmını da göstereceğim. Bir merdivenden çıkalım.
Pansiyona geldik. Kutu gibi ama yani çok da kutu gibi değil. Az beklentimin üstünde çıktı şu anda. Böyle size bir yatak odasını göstereyim. Bir oda bu şekilde. Burada lavabosu var. Biz günlük 120-130 liraya gelen bir ücreti ödedik burası için. Ve teleferiğe de diğer yerlere de yürüme mesafesinde. Bu işlemlerimizi yürüyerek bir ücret ödemeden yapalım dedik. Bu gece burada konaklayacağız. Birazdan yemek yemeye çıkacağız. Bu çıktıklarımızı tabii ki sizlerle de paylaşacağız. Ve böylelikle Bursa seyahatimizi başlatmış olacağız. Tabii şimdi Bursa'ya kadar gelip de İskender yemeden gideni biliyorsunuz ki dövüyorlarmış. <laughs> Başka şubesi yokmuş deyince biz de buraya geldik. Bakalım acaba gerçekten işte İskender'i burada yiyeceksin diye biliyor muyuz? Önce bir yiyelim de sonra çekeriz videoyu. <laughs> Teleferiğe bineceğim. Fobim yok. Sence var mı? Bence asla fobim falan yok. Biraz da yalnızlığımdan bahsedeyim.
Feyza, yalnız mı geldin yoksa kimle geldin buraya?
Yani çok sevdiğim dostlarımla beraber geldim. Çünkü zaten benim sadece çok sevdiğim dostlarım var. Ben de isterdim, gönül isterdi ki tek başıma böyle dostlarımla değil de Allah'ım oyuncu değişik. Gönül isterdi böyle bir özel anlam ifade eden bazı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının 18 yaşını doldurmuş B sınıf ehliyetli, seyahat engeli bulunmayan
<laughs> Askerliğini yapmış, bedelli bedelsiz fark etmez. Nasip bir almayınca olmuyor acaba. Sen hangi kızla hangisiyle gelmek isterdin? Sen söyle dostum. Bunların hepsi dostlarıyla gelmek istiyormuş. Niye? Çünkü bunların zaten genelde çok fazla flörtü olan insanlar. Siz bunları aldırmayın. Şu an bunlar şov yapıyorlar. Kameraya oynuyor. Hiçbir benim kadar dürüst olamadı. Ben de zaten hep bu dürüstlüğümden kaybettim.
Evet, müzik de tam senin durumunu anlatan bir müzik geldi.
Zaten bu zamanda başına ne gelirse <laughs> dürüstlükten geliyor. Olduğun gibi olmaktan geliyor. Hak yememekten, insanlara kötülük yapmamaktan, iyi olmaktan geliyor. Bu zamanda artık iyiler kaybederken kötüler her seferinde kazanıyor, kazanıyor. Teleferiğe doğru adım adım gidiyoruz. Biraz ürkütücü bir görüntüsü var ama umarım göründüğü gibi.
Galiba düşünüyor ya, ondan hızlı
Hey! Arkamdan ittiler de ona bir <laughs> Vallahi neyse. Şu an teleferiğe doğru yürüyoruz. Biraz ürkütücü görünüyor ama halledeceğiz ya. <laughs> Teleferiğe bindik. Gidiyoruz. Oh shit. Oh shit ama güzel. Shit ama güzel. Korktum biraz. Bismillahirrahmanirrahim. 45 lira öğrenci biniş fiyatı, 75 lira da tam bilet. Bindik. Çok fazla sıra vardı. Yaklaşık bir saate yakın sıra bekledik. Yaklaşık bir 40 dakikalık şeyimiz var, yolumuz var. <laughs> Bakalım bizi dağın zirvesine <laughs> gidebileceğiz mi, nasıl gidebileceğiz hep beraber göreceğiz.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on.
Evet, şimdi ilk Uludağ'da Sarıalan'da indik, diğer teleferiğe şu an aktarma yapacağız. Zirveye çıkabilmek için oteller, kafeler, restoranlar falan var. Sarıalan sanki aşağı teleferikten daha sıcak gibi ha? <laughs> Ya da ben mi çok üşüdüm? <laughs> Bu acaba şeye giden teleferikler daha mı yavaş hareket ediyor, daha mı az geliyor?
Daha seyrek. Daha seyrek.
Teleferiğe neden kartopu atıyorlar?
Eğlen.
Teleferiğe kartopu atıyorlar. <laughs> Ama burası buz ya, buz. Soğuk yani hava. İçiniz yanmadığı müddetçe Uludağ'a gelmeyin. Servisler geldi. Böyle gidiyor. Bak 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 bak. <laughs> Valla manzara desen var, güzel ya. Ellerime bakın.
Önlerine bakın.
Kırmızı.
Ha şeyden, gözlükten geldi.
Gideceğimiz durak Kurbağakaya. <laughs> Asılı kaldılar. Eyvah. Nere nere nere. Bir şey söyleyeyim. Onun tepesindeyken ben gitseydi kriz.
Bazen suda da kalmak.
Gergin dakika. Elektrikler gitti. Az önce elektrikler gitti. Teleferikler <laughs> sabit kaldı. İyi ki de ben içinde değildim onun. Çünkü ben olsaydım
O var o.
korkardım. Bakalım geri geldi elektrikler. İyi, elektrik böyle gidiyorsa iyi. Daha fazla yükseğe tırmanmayacağız galiba bundan sonra.
Ne zirve ya şura işte.
Zirve şurası değil mi? Böyle dik yamaçlara yani düşsek falan kurtuluruz yani. <laughs> O dik yamaç çok kötü o.
Ya
Var ya, Sarıalan'dan giderken bir tane yamaç var.
yani o ağaç dediğin ta
O yamaç çok dik.
çok o yamaç çoktan gitmeyin.
O yamaç korkunçlu.
<laughs> Bundan sonrasını katırlarla devam edeceğiz.
Ben iyi ki çoraplarımı, yedek çorap falan getirmişim. Çünkü görünüşe göre onları da giyeceğim. Şu an soğan gibiyim kat kat. Suya basmayınız, dikkat ediniz, dikkat ediniz. Ha, böyle de güzel. Sizi de bayağı çektim ama olmazsa el sallarsınız. Yapacak bir şey yok. <laughs> Like atmayı unutmuyorsunuz. Ondan sonra abone olmayı da unutmuyorsunuz. <laughs> Teleferikler bu arada aynı zamanda durmuyorlar. Bakın bakın. Böyle. İlk defa kayak yapacağım. İlk defa böyle bir yere geldim şu an. O yüzden gereklerini yerine getiriyoruz burada. Burada şöyle, bu takımları oteller kiralıyor. Otellerin fiyatlarını, yani kayak takımlarının fiyatlarını birazdan paylaşacağım. Evet, gördüğünüz gibi burada fiyat tablosu. Kar kıyafeti kiralamak isterseniz böyle kayak kıyafetleri saatlik olarak değil, bir gün, iki gün, üç gün şeklinde devam ediyor. Teknik malzeme fiyatları da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben böyle oldum. Yürüyüşü de zor.
Bu gülmeyin. İlk defa ben böyle bir şey giydim. Çok mu komik? Evet, komik. <laughs> Uludağ'a geldik. Teleferiğe bindik. Kayak takımını aldık, kiraladık. Şimdi olur vallahi içerim. 2 tane salep içeceğim şu anda. Çünkü bir tanesi beni pek kesmedi. Çok fazla kalabalık var. Yerli turist de çok fazla. Fakat yerliden daha fazla olan şey tabii ki yabancı turistler. Özellikle Arap nüfusuna dahil turistler. Burada dediğimiz gibi otelden aldık, otelden kiraladık takımlarımızı. Çünkü normal bir kıyafetle buraya gelip de burada tatil yapabilme, vakit geçirebilme gibi bir şansınız yok. Yani çok soğuk çünkü. Ya da çok aşırı kalın giyineceksiniz ya da kendinize güveniyorsanız ya bana bir şey olmaz ben üşümüyorum falan diyorsanız da o zaman istediğiniz şekilde takılacaksınız. Bu arada kaymayı denedim, asla başaramadım. Bir daha denemeyeceğim de bir daha. Hiç bana göre bir şey değilmiş. <laughs> Ya hakikaten böyle insanlar üst üste falan düşüyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Ben o riske giremem. Tamam deliyiz dedik de o kadar deli de değiliz. Ya çünkü durma gibi bir olay yok. Çok zor.
Günübirlik Uludağ ziyaretinden sonra gördüğünüz gibi öyle dört duvar arasında da merkezde olmamıza rağmen bu hale geldik. Çünkü neden gelmeyelim? Çok üşüdük ya. <laughs> Çok soğuktu, çok bekledik. Aklınız varsa Uludağ teleferikle gitmeyin. Eğer diyorsanız ki hayır kardeşim ben bacaklarıma güveniyorum, gerçekten çok da sabırlı bir insanımdır diyorsanız siz teleferikle gidin yine, yani bir iki saatlik bekleyeceksiniz 2 saat falan ama güveniyorsanız kendinize gidin. Bizim gibi bir şey bilmeden atlamayın. Zira atlarsanız sonra <laughs> burnum battı. Böyle oluyorsunuz işte.
Bugün kaldığımız evden çıktık çünkü İstanbul'a dönüş yoluna geçeceğiz. Geçmeden önce yakın mesafedeydi bize. Dedik ki Cumalıkızık Köyü'ne gidip orada bir kahvaltı yapıp sonra yolumuza devam edelim. Aşırı kalabalık burası da. Burası güzel, gelin. Bakalım. Teşekkür ederiz. <laughs> Hoş bulduk. Şuralara bakar mısın? Köyün içinden su akıyor üstad. Evet, burada kahvaltı yapacak. Bakar mısınız? Güzel yer ha.
You say you wanna cry.
Hoş bulduk. Ya şuna bakın. Burada bir kahvaltı yapacağız ama kahvaltıdan başka her şey bu. Bununla galiba ben bir 3 gün boyunca giderim. Burada kadı yaşamış. Şurada yaşamış kadı. Eskinin kadısı olmak varmış. Kadı şu an ne yapıyor acaba? <laughs> Uludağ'ın soğuğundan, ayazından ve sertliğinden sonra Cumalıkızık'tan Bursa'ya geldiğimin, bir seyahat ettiğimin farkına vardım. Yani Bursa yolunuz düşerse bence Uludağ'dan önce Cumalıkızık'a gelin. Ya da mutlu son istiyorsanız önce Uludağ'a gidin. <laughs> Sonra Cumalıkızık'a gelin. Zira mekanlar çok iyi ve kahvaltısı çok iyi. Baksanıza şuna ya. Yerim yani, hiç fark etmez. Kahvaltımızı yaptık, turumuzu attık. Şimdi dönüş yoluna geçeceğiz fakat gerçekten gelin. Yani Cumalıkızık'a gelip kahvaltınızı burada yapın, kahvenizi için ve cidden mutlu son. Bizim için mutlu son oldu bu. Çay içelim, kahve içelim. Gençler. Kolay gelsin. Teşekkür ederiz. Kız ne diyorsun? Gel çay iç gel. Bursalı mısın? Kadifeli gelin. Çaydan mı geçtin? Yanakların al al olmuş. <laughs> Konyak mı içtin? Bakın evlere. Bu taşlarda yürümekten kilo vereceğim ha. <laughs> Kolay gelsin. 700 yıllık mıymış bu köy? Bu köy 700 yıllık mıymış? 800'e yakın. Hadi kolay gelsin. Hoşça kalın. Şuraya bir el sallayın. El salla kız. <laughs> Hadi hoşça kalın.
Like you, be strong to hold the powers of the sun, to dream, believe,
Sokakta yürürken Bursa'da ayna bulabiliyorsunuz mesela. Bakın böyle.
only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed. My life destroyed.
Ulu Cami'deyiz. Sonunda gelebildik. Kozahan kapalıymış. Bilginiz olsun. Kozahan pazar günleri 6.30'da kapanıyor. Kozahan'ın belirli bir saati var. Sürekli açık olmuyor. Kozahan'ı kaçırdık ama Ulu Cami'ye yetiştik. Tam da ezan vakti. Allah kabul etsin.
Can I be your superhero? Superhero.
Göbüş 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 göbüş. Göbüş göbüş göbüş.
Sokak hayvanlarına verdiği önemle bilinmektedir.
Sokak hayvanları benim bebişim, yerim onları ben.
Be strong to hold the power.
Seyahatimizin sonuna geldik. Şu anda başladığımız yerdeyiz, otogardayız. Keyifliydi, yorucuydu, çok soğuktu. Bursa'ya gitmek isterseniz gidin. Gerçekten çok güzel bir şehir. Uludağ'a da gidin. Uludağ da çok güzeldi. Vakit el verdiğince gezmeye, görmeye çalıştık. Umarım sizler de videomuzdan memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki seyahatimizde, bir sonraki yerlerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.